Evet, şimdi ben <clears throat> motoru size anlatayım. Nerede kalmıştık? İşte abi motorun gösterge zaten çok güzel. Her şey var. Ortada böyle bir vites var. Sağ tarafta kilometre var. Şurada işte. Buralar böyle rahat. Kapalı alanda daha güzel oluyor bu. Sevdim ben bunu. İşte şurada saat var. Benzin var. Benzin amına koymuşuz. Bitirmişiz. İşte altta kocaman devir var. Şimdi şu biraz garibime gitti. Benim motorumda sol tarafta, yani şu alt tarafta dörtlü var benim, şu kornanın olduğu yerde. Burada dörtlü burada. Bunu sola aldığın zaman dörtlü, sağa aldığın zaman başka bir şey o. Telefonum çalıyor. Bu dörtlüsü burada. Şu çalışma, bunu işte aşağı çekiyorsun, çalışıyorsun, yukarı atıyorsun, bitiyor filan. İşte uzun kısası burada, bilmem nesi. Farları beyaz değil. Beyaz olaydı daha da ben mutlu olabilirdim. Onun dışında yani şey, böyle motora biniyorsun, tamam mı? Motora bindikten sonra ya bu hani yıllardır kullanıyorum ya ben bunu hani, ama bu benim yani şu uzun süredir ben de bu hani 2 senedir kullanıyorum filan. O modda kullanıyorsun motoru. Yani hep seninmiş. Hani hep bir tarafta bekliyormuş. Bildiğin bir motor. Aynaları güzel. Aynaları beğendim. Onun dışında abi beğenmediğim hiçbir şey yok motorda ya. Sadece biraz fren yani. Sadece hani benim ulan şu biraz daha iyi olsaydı dediğim sadece fren var. Bir kere çok hafif bir motor. 196 kilo. Yani 196 kilo, yanlış bilmiyor isem 9500 devirde de 68 Nm'lik bir torku var. Alet gidiyor. Yani çok öyle gittiği gibi durmuyor da. Durulur ama. Ben bir kere abi arka ABS'yi ben kilitledim. Ben severim arka ABS'yi kilitlemeyi. Abi bak, yatırması kaldırması çok eğlenceli. Ön amortisörü güzel. Ön amortisörünü ben beğendim. Hani böyle bıraktığın zaman yığılmaydı, etmeydi, patlamaydı, höflemeydi falan filan gibi durumları yok. Motor çok kıvrak.
Onu da ben belirteyim. Şimdi yolda bir şöyle bir test sürüşü yapalım. Bu arada bu motor daha yeni rodajda. Sevgili Eriş arkadaşım verdi bana motoru. Bana güvenip verdiği için de ayrıca kendisine çok teşekkür ederim. Kırmızı mı o? Bakıyorum değil. O zaman ben şuradan geçeyim. Abi motor çok eğlenceli ya. Yani bu motor harbiden çok eğlenceli bir motor. Ben şuraya geçeyim. Heh. Bunu bir de bakıma götüreceğiz biz bugün. Abi motorla ilgili başka ne söyleyeyim? Yani kelimeler bazen kifayetsiz kalabilir. İnsanlar bu motoru çok bekledi. Ya işte 7 gelecek, işte 7 Tracer ondan sonra gelecek, çok güzel olacak bilmem ne. Şimdi ben net söyleyeyim, ben MT ailesini seven bir adam değilim. Çünkü çıplak sevmiyorum ben. Çıplak sevmediğim için de çok sevdiğim söylenemez. MT-09'u kullandım. MT-09'da da yok öne kaydım, bilmem nereye kaydım falan filan, devamlı bir kayma sorunu var. Ona bir storm grip gerekiyor. Abi buna hiçbir şey gerekmiyor. Bunu böyle gidiyorsun. Tamam mı, Yamaha'ya? Abi diyorsun ben bir tane mt 07 Tracer istiyorum diyorsun. Ondan sonra adam sana veriyor. İşte plakalı versin. Alıyorsun ve gidiyorsun. Başka almanı gerektirecek işte hani asgari olarak yani kullanmanı etkileyecek başka bir şey yok. Şimdi biz bazen storm grip'e ihtiyaç duyuyoruz. Hani lüksten öte. Atıyorum farı değiştirdim, bu bir lükstür ama storm grip konusunda abi buna hiç gerek yok ya. Hiç gerek yok. Kıvrak gidiyor. Ondan sonra ya duruyor. Şimdi siz benim öyle dediğime bakmayın. Çok da zorlamak istemiyorum motoru. Baksana abi, bak bak güç var ya. Resmen bir güç var abi. Bak hoppa. Arkamız kaydı, arkamız kaydı. Düşün. Yani ben motoru sevdim. Ben motoru sevdim. Bunun arka lastiği 3 kere patladı da. O yüzden ben arka lastiği bir kontrol ediyorum orada. Şimdi bu da mt 07 gibi çok güçlü. Şimdi tekrar bununla ilgili kavga da çıkacaktır. Çok güçlü, göreceli bir kavramdır. Tabii ki bir Multistrada kadar gibi değil. Hani de hani öyle şey yapmayalım ama MT gibi güçlü bir motosiklet. Gaz tepkisi çok güzel, çok yumuşak, çok beğendim, çok sevdim. Ama açtı mı da geliyor yani. Hani yumuşak bir gaz tepkimiz var ama hani açtığın zaman da böyle hop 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 yani o geliyor. Hani orada olduğunu hani belli ediyor alet, makine. Makine değil, alet de değil, motosiklet. Ben ikisini söylemekten de haz almam, söyleyenden de haz almam. Bizim aramızda yaptığımız bir geyik var, alet nalet de o ayrı, onu tenzih ederek söylüyorum. Abi tamam evet makina, doğru evet bir makine var üzerinde ama abi bu bir motosiklet öyle. Alet kardeşim ya, bizim alet de hani falan of filan. Ya işte bu makine de filan, ben sevmiyorum abi. Bu bir motosiklet.
Şöyle bir tekrar bir baksana abi, tık böyle yatıyorsun ya. Hop yattım, hop buraya yattım, hop buraya yattım ya. Şurayı bir geçeyim hemen ben. Abi kullanması çok keyifli. Kendi ya sahibinin de söyledi, şu cam bu yükseliyor yükseliyor falan filan da bu camın çok küçük olduğunu söyledi. Yani çok küçük olduğu için de o yüzden daha yükseğe bakılır. Ha, ne oluyor? Negatif, tamam hadi negatif bir şey söyleyeyim. Yüksek süratlerdeyken yüksek süratlerden kastım 150, yani 140 ile hadi 150 arası diyelim. Niye bunlar sola doğru geliyorlar? Geri zekalılar galiba amına kodumun yerinde. Ya bu camdan dolayı büyük ihtimalle, ya da benim, evet camla alakalıdır o büyük ihtimalle. Rüzgarı arkama atıyor. Rüzgarı arkama atınca da tabii bu direkt kafayı böyle tik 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 oynatıyor. Yani bir titreşim söz konusu oluyor. Orada benim kafamda oluyor o. O yüzden ya abi ben bunlarda zaten hepsinde benim kafam titriyor ya. Ne o, neye binersem bineyim yani. Multistrada'ya binsem de dur, multi de titremiyor olabilir. De ötekilere binsem de bir şey fark etmiyor abi. Benim bu rüzgardan kafam titriyor yani. Ben alışmışım abi domalarak oturmaya. Dik oturduğum zaman bir değişik oluyor ama şimdi ne var abi? Dik oturduğun zaman her yere hakimsin yani. Sola bak. Ondan sonra sağa bak. Her yere bak yani. Rahat rahat şey yapıyorsun. Hani hakimsin her tarafa. O yüzden de tabii daha fazla keyif alıyorsun motosikletten nispeten. Abi kask nerede? Abla niye bana bakıyor o kadar? Ben onu da anlamadım da. Yani niye kask yok ama? Neyse. Rengini ben bunu sevmiyorum. Mavi çok seven arkadaşlarımız var. Ben almış olsaydım eğer bordosunu isterdim. Bir yok gelecek, yok gelmeyecek, yok ha geldi, yok ha gelmedi. Bilmem ne, bir ton bunun geyiği döndü. Gelecek mi gelmeyecek mi falan. Gelmeyecek demişler, gelecekmiş ama. Mat siyahını da gördüm. Bir de bunun bir sürü kataloğu var. Türkiye'de satılan bir Akrapovic var ama yurt dışında onun bu titanyum olan, yani benim kendi motorumda olan şeyi var, egzozu var. Sonra işte yan çantaları var. Abi çok fazla katalog bir sürü var ya, girin zaten şey yapacaksınız. Ben anlatsam da nafile yani. Çünkü biliyorsunuz bu tür motorlarda şimdi şu var, şu boru var ya, şu boru geldiği anda böyle 5000 tane bir şeyler bek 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 böyle bir sürü böyle bir şeyler takabiliyorsun buraya. O yüzden hani hiç bu topa zaten girmiyorum. Çantalara mantalara da zaten girmiyorum hiç. Onları da hoppa bak patlıyorduk. Oraya buraya da girmiyorum. Niye duruyorsunuz abi? Abi oğlum beyinsiz misiniz siz ya?
Geçeceğim lan dur. Allah Allah. Ne diyor idim? Her şey var abi. Neyse aksesuarı da siktir edin de. Yani şimdi abi inceleme dediğin işte bu su şöyle. Önde çift disk var. Arkada tek disk var. Ağırlığı 196 kilogram. 14, özür dilerim, 17 litre deposu var. 3 litre de yağ alıyor. İnceleme böyle olur ama abi ben motora binince bir de herhalde yani ben bir de motoru seversem benim en fazla söylediğim şey ben motoru çok sevdim. Ben motora bayıldım. Ben öyle sevdim. Ben böyle sevdim filan falan diyorum ben devamlı. O yüzden ona tabii biraz mola verip size biraz teknik detay anlatmakta fayda var. Dayı ben bir geçeyim. Direksiyon çeviriyorsun ağzıma doğru da. Ama abi ben çok sevdim. Benim bir de bu kadar fazla sevdim dediğim motor neydi ya? F800. Heh dur şimdi. Benim böyle hasta olduğum motor vardı işte F800, ona da şey diyordum. Ulan buna biniyorsun. Sanki böyle yıllardır bu benim altımda. Yıllardır ben bunu kullanıyorum falan diyorsun ya. Bu da onun gibisi. Şimdi bir dakika bak. Eğer bizim izleyen arkadaşlar da buradan dönen varsa bak burası tam olarak buradan bahsediyorum. Bak burayı 5 ile dönün. Burayı. Burayı yani burası jilet gibi burası. Yemin ederim tükürür. Tükürür atar. Ne olduğunu da anlamazsın. Ben gideyim mi aga? Ha, en soldan en sağ kapatma keyif. Şimdi şöyle bir aksiyon yapalım bakalım biraz. Abi güzel de gidiyor. Yani işte inceleme dediğin usu böyle, busu böyle, şusu şöyle falan filan. Ama dur konu yine dağıldı. Ana abi ne sikim bir yol yapmış bunlar ya. Buradan herhalde. Aa burası orası değil ki ya. Aa ben yanlış yere geldim. Vallahi yanlış yere geldim ha. Evet yanlış yere geldim ben. Şu U yapabiliyor muyum acaba şuradan ben? Yaparım. Ben gidiyorum aga. Dönüş yasak diyor. Yani yapamam. İleriden yapabilir miyim? Mayanın avradını. Ha yaparmışım. Yani inceleme dediğin öyle olur ama ben sevince çok sevdik be abi. Tamam neyse Yamaha'nın şu MT'ni de çok fazla şey yapmak istemiyorum ama abi bu herifler bu sefer çok güzel motor yapmışlar. Alırım. Yani net söylüyorum, alırım ben bu motoru. Aga siz ne yaptınız ya?
Yani alırım diyeceğim motor benim hani çok fazla değildir. Ama bunu alırım. Yani ciddi anlamda, çünkü çok hoşuma gitti. Abi motor istediğin her şeyi veriyor. Gidiyor. Çok kıvrak. Çok hafif. 196 kilo. İşte cam ayarlanabiliyor yukarı aşağı. O değişecek zaten. Değişse de fark etmez. Değişen de ayarlanır büyük ihtimalle. Ablacığım ne yapıyorsun? Bir dur, bir çekil. Allah Allah. Elinde çocuk var bir de ya. Trafik içinde çok rahat. Tabii ki standart söyleyeceğim. Yine çok beğendik. mt 07 Tracer 09 büyük diyorsanız, touring motora geçmek istiyorum diyorsanız alacağınız en güzel alternatif.